Niye öldürmek istediler sizi?
Abi! Abi!
Kader'in babası.
Zeynep.
Söylemeden ölmek istemiyorum. Bu vicdan hesabına dayanamıyorum artık.
Abi! Abi dayan dayan. Ambulans geliyor birazdan, dayan.
Ah!
Berrak git de bizi kendinden bir kurtar.
O zaman senin için olayı ben biraz kolaylaştırayım. Gözünüze bulaştırdınız.
Cihan Bey vurulmuş. Ne? Durumu ciddiymiş.
Serhat, sana bir şey söyleyeceğim.
Abi yorma kendini. Çabuk olun çabuk.
Herkes payına düşen bedeli ödemeli. Herkes sevdiğini öldürür. Eskiden gözlerinin içine bakarken içimdi. Şimdi sadece midem bulanıyor. Güller ve Günahlar bu hafta tansiyonu bir anda yükselten bir bölümle geliyor. Kader'in soybağı konusu beklenmedik gelişmelerle patlak veriyor. Serhat'ın başına gelen saldırı tüm dengeleri değiştiriyor. Yeni bölümde Candan'dan gelen sürpriz haber Serhat'ın planlarını alt üst ediyor. Zorlayıcı kararların eşiğine getiriyor. Berrak'ın hamlesi herkesi çıkmaza sokuyor. Zeynep'in kararlılığı daha sert bir mücadeleye dönüşüyor. Serhat ile yakınlığı gün geçtikçe artıyor. Hikayenin sonunda herkesin ödeyeceği bedel, Kader'in korunması ve aile içindeki güç mücadeleleri izleyiciye unutulmaz bir deneyim sunacak. Sizce Berrak'ın tepkisi saf bencillik mi yoksa haklı bir mücadele mi? Azra sessizliğini bozacak mı yoksa Cihan'ın baskısına boyun mu eğecek? Serhat'ın Kader'i kucaklaması aile dengelerini nasıl değiştirecek? Zeynep'in eve dönüşü yeni bir kriz mi başlatacak yoksa iyileşme mi sağlayacak? Tüm bu sorular yanıtını yeni bölümde verecek. Sizler videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü Güller ve Günahlar bu hafta izleyiciyi ekran başına kilitleyecek. Zeynep, Kader'i büyük yangından kurtardıktan sonra onu sokakta bırakmayı reddediyor. Hemen eve götürüyor. Kader, korkularını atlatmaya çalışırken Zeynep'in yanında güvende hissetmeye başlıyor. Ama tansiyon hızla yükseliyor. Tülay ve Erkan eve döndüklerinde, öfke ve panik içinde, her şeyin kül olduğunu gördüklerinde kontrolü tamamen kaybediyorlar. Kader'in yangını başlattığını öğrenince şiddete başvuruyorlar. Kader geri çekilirken Zeynep araya giriyor ve onu koruyor. Tülay ve Erkan'ın kalkan ellerine karşı Zeynep dik duruyor, Kader'in kollarını savunarak.
Bu kabul edilemez diyor. Bu beklenmedik çatışma Kader'e sığınak sağlarken ilerleyen bölümlerde büyük bir çatışmanın da zeminini hazırlıyor. Tülay ve Erkan evi yerle bir olunca çaresiz kalıyor. İlk olarak Berrak'a yöneliyor. Çünkü yıllardır Kader'e karşı annelik yapmamış birini suçluyorlar. Ama Berrak şu anda hayatının en çalkantılı döneminde. Serhat'a olan ihaneti açığa çıkacak ve Serhat tüm varlıklarını geri alacak. Berrak mali olarak köşeye sıkışmış. Tülay ve Erkan'a yardım edemiyor. Çaresizlik içinde Tülay ve Erkan Serhat'a gidiyor. Güçlü konumunu kullanmak için ondan para istiyorlar. Ama Serhat gerçeği öğrendiğinde derinden sarsılıyor. Çünkü aslında suçlayacakları kişi Kader, onun öz kız kardeşi. Bu vicdanını alt üst ediyor. Serhat, Kader'in sokakta bırakılmasına asla izin vermeyecek. Babalık sorumluluğu ağır basıyor. Kapıları açıyor. Ona güvenli bir ev sunmak için ve Kader'i geri almak için. Ama Serhat biliyor. Sadece bir çatı Kader'in travmasını aşması için yetmez. Onun güvenli ve huzurlu hissetmesi. Zeynep'in varlığına ihtiyaç var. Zeynep'in Kader üzerindeki sakinleştirici etkisi cesaretini artırıyor yanında olduğunda. Zeynep'in eve dönüşü kaçınılmaz hale geliyor. Serhat hem Kader'in güvenliği hem de evdeki düzenin sağlanması için Zeynep'in desteğini arıyor ve bu hikayede yeni bir yakınlaşmayı başlatıyor. Ama Berrak Kader'in eve döndüğünü öğrenince öfkesini kontrol edemiyor. Bu kendi rutinini bozacak diye intikam için reaksiyon gösteriyor. Yıllardır hissetmediği anneliği kabul edemiyor. Serhat'ın biyolojik babası olmasa da Kader'i kucaklaması Berrak'ın öfkesini daha da körüklüyor. Berrak, Kader'in diğer çocuklarla, özellikle Hayal ve İlkim'le yakınlaşmasını istemiyor. Oyun oynarlarsa otoritesinin sarsılacağını düşünüyor. Katı kurallar koyuyor ve tehditler savuruyor. Eğer Hayal ve İlkim onunla oynarsa hayatınızdan tamamen silinir. Bu tehdit evde büyük bir çatışma yaratıyor. Serhat ve Berrak arasında. Serhat, Kader'in korunması gerektiğini savunuyor. Berrak ise kendi soğuk tavrını korumakta kararlı. Bu karmaşanın ortasında Cihan'ın çocuk sahibi olma arzusu Azra'nın omuzlarına giderek ağırlaşıyor. Cihan aileyi güçlendireceğini iddia etse de Azra gerçeği biliyor. Cihan'ın kalbi Ebru'ya kaymış, duygusal aldatma yaşanmış. Gözlerindeki mesafe, Ebru ile gizli vakitler ve Azra'ya karşı kayıtsız tavır.
kalbini daha da acıtıyor. Ama Azra bu acıyı dile getiremiyor. Çünkü Cihan geçmişte şiddet uygulamış. En ufak itirazda bile acı çekmekten korkuyor. Cihan'ın baskısı Azra'yı susturuyor. Gün geçtikçe köşeye sıkıştırıyor. İçindeki gerçek hırlaşıyor ve dışarıdan bakınca anlaşılmıyor. Serhat'ın başına gelen suikast, bölümün kırılma noktası. Artık gizli hesaplar su yüzüne çıkıyor. Berrak'ın yıllardır sakladığı gerçek karmaşık ve tek bir kişiye yüklenemeyecek kadar karışık. DNA raporları Cihan'ı devre dışı bırakıyor. Ama Kader'in geçmişindeki kişi aileden biri. Bu herkesi sarsıyor. Herkes payına düşen bedeli ödemeli. Herkes sevdiğini öldürür. Eskiden gözlerinin içine bakarken içimdi. Şimdi sadece midem bulanıyor. Güller ve Günahlar bu hafta tansiyonu bir anda yükselten bir bölümle geliyor. Kader'in soybağı konusu beklenmedik gelişmelerle patlak veriyor. Serhat'ın başına gelen saldırı tüm dengeleri değiştiriyor. Yeni bölümde. Candan'dan gelen sürpriz haber. Serhat'ın planlarını alt üst ediyor. Zorlayıcı kararların eşiğine getiriyor. Berrak'ın hamlesi herkesi çıkmaza sokuyor. Zeynep'in kararlılığı daha sert bir mücadeleye dönüşüyor. Serhat ile yakınlığı gün geçtikçe artıyor. Hikayenin sonunda herkesin ödeyeceği bedel, Kader'in korunması ve aile içindeki güç mücadeleleri izleyiciye unutulmaz bir deneyim sunacak. Sizce Berrak'ın tepkisi saf bencillik mi yoksa haklı bir mücadele mi? Azra sessizliğini bozacak mı yoksa Cihan'ın baskısına boyun mu eğecek? Serhat'ın Kader'i kucaklaması aile dengelerini nasıl değiştirecek? Zeynep'in eve dönüşü yeni bir kriz mi başlatacak yoksa iyileşme mi sağlayacak? Tüm bu sorular yanıtını yeni bölümde verecek. Sizler videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü Güller ve Günahlar bu hafta izleyiciyi ekran başına kilitleyecek. Zeynep, Kader'i büyük yangından kurtardıktan sonra onu sokakta bırakmayı